Efendim hoş geldiniz. Dördüncü Altınözü Zeytin ve Zeytinyağı Festivali'ndeyiz. Dijital ortamda yapıyoruz pandemi nedeniyle.
Evet.
İki tane konuğum var. Çok tatlı iki konuğum. Sevgili Metin Taksel'i çok yıllardan beri tanıyorum. Ünal Kahraman Bey bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Sefalar getirdiniz. Bugünkü konumuz zeytin. Tabii ki ben bunun yabancısıyım buradaki zeytinin. Önümde gördüğüm halalı zeytini var, karamani zeytini var, sarı hoşabi zeytini var.
Haşhabi.
Tabii.
Hoşabi zeytini var. Bir de biz bugün savrani zeytini hasat ettik ama onun tam zamanı gelmedi herhalde.
Doğrudur.
Tabii, tabii daha zamanı gelmedi.
Şimdi nasıl başlayalım? Altınözü bir zeytin cenneti, zeytin ovası. Çok şaşırdım ben. Bu kadar çok zeytinin yetiştirildiğini bilmiyordum. İsterseniz Metin Bey siz de başlayalım. Buranın zeytiniyle ilgili tarihçesi, ne zamandan beri zeytincilik yapıyor, tarımdaki yeri.
O konuyu Ünal Başkanım size hazırladı.
Peki, size soracağım soru?
Bana soracağın soru zeytinyağı. Zeytinin yağının tabii nerede kullanıldığı.
Altın sıvı. Tamam. Peki Ünal Başkanım sizle başlayalım. Buyurun.
Şimdi efendim öncelikle siz Antakya'mıza, Hatay'ımıza ve Altınözü'müze hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ev sahipliği yapmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz.
Ben de öyle.
Ve sizi televizyonlarda keyifle izliyoruz.
Çok teşekkürler.
Yaptığınız güzel çalışmalar için de biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Kıymet verip geldiniz. Şimdi konu zeytin olunca aslında böyle birkaç dakikaya sığmıyor bunun hikayesi. Evet, biz biraz arkalara, uzaklara doğru gidelim.
Kesinlikle doğru. Peki.
Nuh'un gemisinden havalanıp uçan o kuşun ağzındaki taşıdığı zeytin tanesine biraz dokunalım.
Doğru, doğru.
O zeytinin biz bu bölgeden alındığını, gemiye buradan götürüldüğünü, nihayetinde Nuh'un gemisinin de buralarda bir yerde olduğunu düşünüyoruz.
Aha.
Evet, şimdi böyle bir mistik hikayeyle başlamak istedim. Özelinde de Hatay biliyorsunuz dünyada hep ilklerle adı anılır.
Evet.
İlk sokak aydınlatılması yapılan şehir de burası.
Evet. Evet.
Haliyle bu aydınlığın ana kaynağı da zeytinyağı o gün için.
Evet.
Evet. Şimdi bir yerde bir ürün o kadar çok olmalı ki aydınlıkta da kullanılabilsin. Hastalara şifa, kandilde ışık, efendim sofralarımızda katık o üçlemi.
Evet.
Nihayetinde bizim soframıza gelene kadar bin bir türlü işlerden geçer.
Evet.
7 aylık, 8 aylık zeytinler böyle gök zeytin deriz.
Evet.
Yeşil haliyle. Bunu kırarız, salamura eder tatlandırırız.
Evet.
Bu halhalı.
Bu halhalı.
Bu evet, bunun tam böyle siyahlaşmış, olgunlaşmışı 2,5 kilogramda 1 kilo yağ keser. Ben yöresel ismiyle söylüyorum.
Hmm.
Yani 1 litre yağ elde etmeniz için 2,5 kilogram olgunlaşmış halhalınız yeter. Ama Karamani zeytinde bu miktar 5 kiloya çıkar.
5 kilogram olgunlaşmış zeytin size 1 kilogram yağ verirken haşebi ya da sarı haşebi, saurani, kalem bezi, celep aşı, mahalle çocuğu gibi birçok kalem bezi gibi birçok çeşitlerimiz var.
Evet.
Bunların hepsinin, bütün zeytinlerin nihayetinde kendine has karakteristik bir özelliği vardır.
Tabii.
Yine halhalı özelinde gördüğümüzde halhalı aynı dalda aynı anda olgunlaşmış irili ufaklı zeytinler verir.
Evet.
Analı kızlı deriz biz buna.
Ha.
Minik minik. Miniğinin 1100 tanesi 1 kilogram gelirken irisinin de 400 tanesi takriben 1 kilo gelir. Sürekli bu kalibrasyonu yaptığımız için bunu net olarak söyleyebilirim.
Tabii.
Zeytin irileştikçe siyahta mesela Karamani ve Saurani, Haşebi gibi zeytinler bizim attün dediğimiz bir siyah zeytinimiz vardır. Yani Ege'deki salamura zeytin, siyah, işte yuvarlama, sele zeytin gibi.
Tamam. Siyah. Evet. Evet.
Biz buna attün deriz. Attünün de yapımı biraz daha farklı. Nihayetinde Hatay bütün coğrafyasında, Hatay ilinin her yerinde zeytin yetişir. Yaylasından denize sıfır noktaya kadar zeytinimiz olur. Fakat zeytinin menbaı Altınözü. Yani Kuser mıntıkası dediğimiz, evet, buradan Suriye içlerine kadar devam eden bir yataktır burası.
Güzel.
Aynı zamanda çok eski Haç Hicaz yolu dediğimiz Romalı askerlerin de nihayetinde Osmanlı'nın da yürüdüğü bir güzergah üzeri.
Evet. Evet. Evet.
Bölgemizde milattan sonra 3. yüzyıla tarihlenen zeytinyağı işlikleri var. O gün yağ işlemekte ve zeytinyağını biriktirip buradan nihayetiyle bazen deniz yolu, bazen ipek ve baharat yolu üzerinden dünyanın birçok noktasına transfer edilen, ticareti yapılan en önemli metalardan birisi.
Hı hı.
Bugün de biz zeytinyağımıza çok kıymet veriyoruz.
Doğru.
O yüzden Ege'de zeytin var, Marmara'da zeytin var, Akdeniz'in birçok bölgesinde zeytin var.
Evet.
Yurdumuzun zeytin hazinesi çok kuvvetli.
Evet. Doğru.
Bunu doğru tüketim tekniklerinde ve doğru üretim metotlarında bugün günümüzdeki son teknolojik imkanlara sahibiz artık. Ben şöyle söyleyip Metin Bey'e sözü bırakmak istiyorum. Yurt dışı seyahatlerimiz oluyor. İtalya'da, İspanya'da hep zeytin özelinde hareket ediyoruz.
Tabii.
Bize son teknolojik makinaları ve cihazları gösterirlerken en pahalı zeytinyağlarının eski usullerle, bizim burada hala yaşattığımız o metotlarla yapılan zeytinyağlarını sunduklarını fark ettik.
Evet. Evet. Evet.
O yüzden geçmişimize ve hikayelerimize sahip çıkarken geleceğimizi de kurtarmak adına zeytin ağaçlarına sahip çıkalım.
Evet.
Ve herkesin inanıyorum ki bir zeytin ağacı olmalı.
Evet.
Onun gölgesinde şöyle bir dinlenmeli, oturmalı.
Oturmalı.
Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Evet.
Birazdan tekrardan ilaveler yapabiliriz efendim.
Çok teşekkür ediyoruz Metin Bey. Ay bu iyi bir fikir. Benim de bir zeytin ağacım olsa değil mi?
Tabii. O zaman biz size bir zeytin ağacı hediye edelim efendim.
Evet.
Buradan bir tane
Çok teşekkür ediyorum.
Fidan hediye edelim.
Zeytin ağacını kopardık.
Tabii, tabii ama hem de halhalıdan olsun ama.
<laughs> Halhalıdan olsun.
Şimdi halhalı gerçekten bizim bu bölgenin
Hı hı. Evet.
hem yani yıldız dediğimiz çok popüler bir zeytini.
Bence de. Evet.
Biz mesela işletmemizde de zeytinyağını çok tüketiriz. Yani zeytinyağlı yemeklerde zeytinyağının öne çıkmasını her zaman için başta tuttuk ve zeytinyağımızı da kendi bahçemizdeki zeytinlerle hep çekiyoruz.
Evet.
Bizim zeytinyağının özelliği kendi zeytinlerimizin harmanlayarak yapıyoruz. Mesela sadece halhalının değil, halhalıyı, savraniyi, haşebiyi kokteyl şeklinde yapıyoruz. Onun aroması da çok farklı oluyor. Zeytin ağaçlarının yanlarında, altında şeyler, zahterler, reyhanlar olduğu zaman o da ağaca ayrı bir aroma veriyor.
Evet.
Yağın aromasını, kalitesini yükseltiyor. O da çok keyifli oluyor.
Çok doğru.
Zeytinyağını biz sadece soğuk mezelerde değil, zeytinyağlı yemeklerde artı bizim Antakya'ya has, Hatay'a has şeyimiz var. Zeytinyağının çıktığı dönemde, ilk çıktığı dönemde yapılan iki tane, üç tane ürün var. Evlerde test edilen. Bir tanesi mercimekli aş. Bir tanesi sarma içi. Yağın lezzetini ve kalitesini onda anlar bizim büyüklerimiz. Biz de bunu aldığımız zaman yine aynı şeyi uyguluyoruz, yapıyoruz. Yani yeni çıkan yağımızdan hangi ürünü daha rahat alırız, hangisine daha keyif alırız, bunları yapıyoruz. Bir de kerebiç yapıyoruz biz, kerebiç. Antakya'ya aittir kerebiç. Zeytinyağıyla yapılır ve içerisinde yeni mahsul ceviz ve dışı biliyorsunuz unlu olur ve onu köpükle beraber tüketiriz.
Evet.
Çok keyifli olur, çok lezzetli olur.
Çok.
Ama tabii zeytinyağı anlatmakla bitmez. Sabaha kadar konuşsak zeytinyağı devam eder. Zeytinyağını biraz da sizden dinlemek istiyorum.
Ne tatlısınız.
Sahrap Hanım.
Ben tabii sizlerin yanında söyleyecek çok bir şeyim yok. Ben ancak şunu belirtmek isterim. Bugüne kadar hep zeytin hasadına Ege'ye giderdik.
Evet.
Kuzey Ege'ye gidiyoruz, işte Orta Ege'ye gidiyoruz, Güney Ege'ye gidiyoruz. Zeytinyağı deyince hep orası aklımıza gelirdi. Bugün sabahleyin bir eksiklik olarak gördüm kendimde. Hani biliyorum Hatay'ın da zeytinyağısı var. Antalya'dan da bana zeytinyağı geliyor. Mersin'den de geliyor.
Yani kullanıyoruz, geçiyoruz. Fakat Antakya'nın ya da işte Hatay demek lazım ya da Altınözü'nün bu kadar zeytinyağcı memleketler olduğunu ben bilmiyordum.
Evet.
Bu kadar binlerce ağaç yetiştirdiğini bilmiyordum. Bu benim eksikliğim. Sabah onu fark ettim.
Ya estağfurullah efendim.
Bundan sonra bu sizin zeytinleriniz ve zeytinyağınız üzerine çalışacağım, araştıracağım ve öğreneceğim yani. Zeytinyağı tabii ki altın sıvı diyoruz. Yani bana göre dünyanın en kıymetli sıvısı bu, şifa.
Şifa. Şifa.
Ya böyle bir şey olabilir mi altın renginde? Bu bir meyve sıkılıyor, bir meyve suyu yani.
Tabii nihayetinde
Neticede bir meyve suyu bu.
Tabii, tabii.
tabii ki.
Böyle bir şey olabilir mi? Bu müthiş Tanrı'nın yarattığı en müthiş lütuflardan birisi.
Evet. Allah'ın bir lütfu işte efendim o da yani şifa.
Şimdi yüce yaratıcının üzerine andolsun ibaresiyle, sözüyle yemin ettiği ama dikkatinizi çekerim dediği zeytine ve incire ve tini ve zeytuni diye devam eder.
Evet.
İçi tabii ki mutlaka bin bir çeşit şifa kaynağıdır.
Tabii.
Ben size bir tane halhalı minik zeytin vereyim efendim. Siz onu benimle beraber şöyle sıkın, evet, avucunuzda minicik.
Kralım. Evet. Avucumda. Tamam.
Evet, hemen ezilir zaten.
Hemen ezildi.
Bakın böyle. Şimdi avucunuzda çıkan yağ görüyor musunuz?
Evet. Evet.
Yani her yer yağ oldu elimiz.
Evet.
Bunu böyle krem gibi elimize de sürebiliriz.
Pamuk.
Yani bunun yağ oranının ne kadar yüksek olduğunu gösterir.
Yüzüme de süreyim değil mi şöyle?
Evet. Ayrıca <laughs> bakın çekirdeği ne kadar küçük.
Şifa efendim.
Ya inanamıyorum.
Şimdi
Çekirdek bu kadar küçük
Tabii.
evet.
nasıl?
Şimdi 1 kilogram halhalı zeytinde
Ve ısırdığınız zaman direkt ayrılır çekirdeği. Bunun en
tabii
Evet, hemen ayrılıyor.
büyük özelliği o tabii.
Yapışmıyor.
çok nazlı.
Yapışmaz.
Şimdi 1 kilogram halhalı zeytini kırdığımızda biz çekirdeklerini alırız. Az önce bir zeytin salatası yapmıştık. 240 gram çekirdek çıkıyor içinden. Çok az gramajla.
Çok az tabii.
Diğer zeytin çeşitlerindeki gramaj biraz daha yükseliyor.
Elbette ki.
Çekirdek ağırlığı.
Tabii.
O yüzden verimlilik noktasında ve mutfağımızdaki tercih edilme sebeplerinden birisi halhalıyı ön plana çıkarıyor.
Evet.
Bunun tatlandırılmasının metotlarından bir tanesi de arzu ederseniz onu anlatayım. Kül ile tatlandırılırdı önceden.
Önce.
Bugün bile kendi mutfaklarında bunu evet probiyotik dediğimiz çeşit bu.
Odun külü. Evet, doğru.
Şimdi onun yerine maalesef sodyum hidroksit yani kostik malzemesi
Evet, kostik.
Evet.
Kostik.
sabun ham maddesi olarak kullanılan acıyı almak için kullanılır.
Biliyorum ham maddesi. Evet.
Kül ile tatlandırıldığında zeytin hep aynı istikamete doğru suyun içerisinde çevrilir. Zeytinin başı döner. Döner döner en son bayılır düşer. O zaman da acısını o suya bırakmış olur. Bu leblebi gibi, çerez gibi yenir. Evet. Ve bunu mutlaka buzla ikram ederler. Bir gün bir dost meclisindeydik. Büyük bir sofra kurulmuş. Büyük bir martaban deriz biz. Martabane.
Martaban.
Evet. Onun içerisinde su var ve halhalı o külde tatlandırılmış zeytin. Zeytin yiyorlardı. Dediler ki buyurun sofraya. Yiyecek başka hiçbir şey yok.
5-6 tane ihtiyar amca. Dedi ki hani bir şey yok ki ya, ne yiyelim? O zaman Arapça şöyle bir cümle kurmuştu. Ben Arapça bilmiyorum. Sonradan bu cümleyi öğrendim. Halhali temelu gali dedi. Yani halhalı var ya, daha ne olsun? Yani en iyisi.
Ne doğru söylüyor.
Tabii nimetin bizim için en kıymetlisi efendim.
Evet. Çok doğru. Müthiş bir şey. Ne kadar çok yağ çıktı hakikaten içinden.
Evet.
Tabii.
Küçücük bir zeytin. Bir de çekirdeğine yapışmıyor eti.
Yapışmaz kesinlikle.
Evet.
Böyle leblebi gibi yiyesi geliyor insan.
Tabii. Bu zaten tatlandığı zaman, özellikle tazeyken ilk çıktığı zaman bunu çerez niyetine yerler, otururlar böyle patküt patküt biter yani.
Çerez. Doğru söylüyorsunuz.
Sahrap Hanım, ben bir şey sormak istiyorum.
<laughs> Şöyle söylemek istediler. Zeytin salatası mı yapacağız bir de biz? Onu da hatırlatıyorlar.
Yok, onu yaptık. Zeytin salatasını yaptık.
Yaptınız mı siz?
Evet.
Bitirdiniz. Ah, ben görmedim onları.
Onu bitirdik. Evet. Birazdan yiyeceğiz birlikte kısmet olursa.
Tamam.
Evet.
Evet, buyurun.
Bunları ne için böyle kucağınıza aldınız böyle?
Ha, bunları ben bir kere bir Kanal D ile çekime geldim.
Buna aşık mı oldunuz? Ne yaptınız?
Reyhanlı'da bir çiftlikte künefe yaptılar ve künefeyi bununla çevirdiler. Şok oldum. Sonra nedir bu dedim. Bu dediler buğdayın saplarından yapılır dediler.
Doğrudur.
Bunu tanıdım ama bunlar
Aynı fakat farklı amaç için kullanılıyor.
Şimdi bak.
Evet.
ne kadar güzel.
Şu güzelliğe bakın. Bunlar hep sanat eseri efendim.
Müthiş sanat eseri. Bunu biliyorum, bu künefe için.
Evet.
Bu da işte ekmek koyuyorsun filan, öyle bir şey.
Evet. Evet. Evet.
Çok beğendim.
Şimdi sadece künefede de mesela hanımlar evde yaptıkları bu sürkü,
Sürk.
He.
şariyeyi, evde erişteyi,
Evet. Erişte dediğimiz yani şehriye.
Erişte erişte.
Evet.
onda kuruturlar.
Ha, kurutmak için de.
Tabii tabii tabii.
Evet, doğru doğru. Çok güzel, bayıldım bunlara.
Yani incir, üzüm kurutmak için, belben kurutmak için
Evet, evet evet.
Tabii yani hava aldığı için bir kere
çok maksatlı. Evet.
<laughs> Çok doğru.
alttan çok.
Ne kadar zarif şeyler. Bunlara da bayıldım ben.
Bunlardan size hediye edelim hocam birer tane, olur mu?
Edelim. Yo, ben alırım.
Evet.
Hiç zahmet etmeyin.
<laughs>
Efendim, çok güzel bir sohbetti. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Ünal Bey'e de, Metin Bey'e de. Yine bir sohbetimiz olur inşallah. Hepinize sağlıklı günler, bereket, bol bereketli ve bol kazançlı hasatlar diliyorum.
Amin. Amin.
Altınözü'nde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İnşallah.
Efendim biz de size çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Antakya'mıza, Hatay'ımıza şeref verdiniz.
Şeref duydum.
Altınözü'ndeki bu festivalde bizi onurlandırdınız.
Ben şeref duyarım.
Ayaklarınıza sağlık diyorum.
Ben teşekkür ederim.
Her zaman bekliyoruz.
Çok teşekkürler.
Efendim, ben de Antakya Gastronomi Derneği ailesi olarak bize değer kattınız.
Evet. Estağfurullah.
Hatay'ın çok ihtiyacı vardı pozitif enerjiye, sizin güler yüzünüze.
Evet, evet, doğru. <laughs> Ben de teşekkür ederim.
Bu noktada da ben de size derneğim adına çok teşekkür ederim efendim.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Hayırlı günleriniz olsun. Hep Antakya güzel günler görsün inşallah.
Sağ olun. İnşallah.
Sağ olun efendim. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İnşallah.